Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde BAĞLANDIK da NE OLDU Sosyal Sorumluluk Projesi kapsamında Abdullah Şekeroğlu tarafından alkol ve madde bağımlılığının zararları hakkında söyleşi gerçekleştirildi.
Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde Genç MÜSİAD'ın destekleriyle BAĞLANDIK da NE OLDU projesi kapsamında alkol ve madde bağımlılığının zararları ile ilgili söyleşi gerçekleştirildi. Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler Bölümü öğrencisi Melisa Karakuş projelerin hazırlama sürecinde çok şey öğrendiklerini dile getirdi.
Hocamız bizi gruplara ayırdı. İşte birbirimizle tanıştık, bir sürü arkadaşlar edindik. Grup olmayı öğrendik. Yani biz şunu fark ettik, biz aslında hiç grup olmayı bilmiyormuşuz. Yani bir insanın eksikliğini nasıl kapatırız? Biz bu projede bunu öğrendik, bu sayede öğrendik.
Söyleşide oyuncu Abdullah Şekeroğlu bağımlılık üzerine açıklamalarda bulundu.
Alkol kullanan bir insanı en başta inanmazlar arkadaşlar. En büyük yalancı sizsiniz. Alkol kullanıyorsanız en büyük yalancı sizsiniz.